Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görselde görmüş olduğunuz harika modeli çalışacağız. İp olarak böyle eski, elimde kalmış bir koton iplik arkadaşlarım. Şöyle dokusunu da yakından göstereyim sizlere. Yazlık örgülerimiz için koton ipler gayet ideal. Tığ olarak ise iki milimlik bir tığ kullandım bu modeli yaparken. Şimdi modelimizi zincir üzerine kuracağımız için projeniz neyse o miktarda ilk önce zincirinizi çekin. Biraz da uzun çekersiniz. Fazla kalan kısmını kesersiniz. Evet, bir miktar sizlere gösterecek kadar zincir çektim ben. Bakın hemen döndüğümüz zaman buraya bir sık iğne yapıyoruz. Ardından tığımın üzerine iki kez doluyorum. bir, iki, bir, iki. Geliyorum alt kısma, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye giriyoruz. bir, iki, üç, dört. Şöyle bakın bir görüntü olacak. Tekrar araya iki zincir. bir, iki zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere tekrar geliyoruz. bir, iki, üç, dört. Araya iki zincir. bir, iki. İki kez dola. Aynı yere bir, iki, üç, dört.
bir, iki zincir, iki kez doluyoruz. Aynı yere giriyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört. Evet, tekrar iki zincir. Aralarda hep iki zincir var. İki kez doluyorum. Aynı yere giriyorum. Ve son kez bir trabzan yapıyorum. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane olacak. Bir tane zincir çekiyorum burada. Alta iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye giriyorum. Bunu sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki kez ip sarıyorum. Alta iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye giriyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört. Araya iki zincir. bir, iki. İki kez sarıyorum. Aynı yere giriyorum. Ve bir, iki, üç, dört. bir, iki sarıyorum. İki tane sardım. iki zincir, iki tane sardım. Aynı noktaya giriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, iki kez ip sardım. Buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, iki kez ip sardım ve aynı noktaya bir, iki, üç, dört. Böyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane olduktan sonra buraya bir zincir, alta iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci.
Bir single crochet girdik. Bir zincir çektim. Tekrar ipime iki kez doluyorum. Altta bir, iki, üç, dört, beşinci giriyoruz. Aynı işlemleri tekrar bir, iki, üç, dört. Evet. Aynen bu şekilde yaparak sona kadar gidelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yaparak sona geldik. Diyelim ki burada en sona yine ben tam ölçülü çekmişim. Zannedersem fazlasını kesecektim. Sizler kesersiniz fazla kalan kısmı. Evet, buraya sabitledim bakın son kısma. Şimdi burada yukarı çıkarken beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Çıktık. Tığımın üzerine aldım. Hemen şuraya ön kısma gördüğümüz yere bakın. Bir ikili trabzan yapıyoruz. Double crochet. Şöyle. Sonra üç zincir. bir, iki, üç. Şurada nereye batıyoruz bakın. Şurada iki, dört, beş taneydi. bir, iki, üçüncüye. Şuradan bir, iki, üçüncüye. Üçüncüye battık bakın. Buraya bunu sabitledim. Şöyle bakın. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç. İp aldım. Şuraya gel, buraya geliyorum. Bakın. Önde bir boşluğu atlıyorum. Şuraya geliyorum. Burayı atlayıp şuraya geldim. Buraya bir ikili trabzan, double crochet yaptık. Şöyle bakın. Tekrar araya iki zincir. bir, iki. Üstüne aldım. Diğer tarafa geçiyorum. Bakın diğer modele. Şuraya. Hemen birincinin yanındaki boşluğa giriyorum. Buraya bir ikili trabzan. Buraya bir yuva oluşturduk şimdi. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç. Nereye? Şu beşlinin tam ortasına. bir, iki, üç. Üçüncüye.
Tekrar üç zincir. bir, iki, üç. Üstüne aldım. Geliyorum buraya. Bir ikili trabzan. Şöyle. Tekrar bir, iki zincir, üstüne ip aldım. Karşıya geçiyorum bakın. Buraya bir ikili trabzan da buraya bir yuva oluşturdum. Dikkat ederseniz bir sonraki sırada modellerimizi buralara yapacağız arkadaşlarım. bir, iki, üç zincir geliyoruz. Bakın burada bir, iki, üçüncü. Girdim, sabitledim. Tekrar üç zincir, üstüne ip aldım, üstüne ip aldım. Buraya geliyorum. Buraya bir ikili trabzan. Tekrar iki zincir, ip aldım. Karşıya geçtik buraya. Bir ikili trabzan. üç zincir. bir, iki, üç. Üçüncüye girdik. Tekrar bir, iki, üç zincir. Buraya bir ikili trabzan yaptık. Evet, bunu da sabitledikten sonra kenara bir, iki zincir çektik. Tığımın üstüne iki tane aldım. Şurada bitiş kısmına girelim. bir, iki, üç. Bu şekilde bir yuva oluşturalım son kısımda. Şimdi yukarı çıkacağız. yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yaptım ve yukarı çıkıyorum bakın. Üçüncü sıradayız şu anda. İki kez ip sardım. Aynı yere buraya yarım bir model koyacağız şimdi. bir, iki, üç, dört. Araya iki zincir. İki kez sardım. Geldim buraya. bir, iki, üç, dört. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane trabzan var. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Geliyorum. Şuraya bakın.
Sabitliyorum. Şöyle. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez sarıp şuradaki yuvanın içerisine beş tane yine uzun uzun trabzanlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, iki kez sardım. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, iki kez sardım. bir, iki, üç, dört. iki zincir, iki kez sardım. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, iki kez sardım. Aynı noktaya bir, iki, üç, dört. Evet, şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen şuradaki sayıları buralara yapıyoruz. Şuradaki modeli buralara yapıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? bir, iki, üç, dört, beş tane. Başlarken ve biterken bir tane zincir çekiyoruz. Yine bir zincirimizi çekelim. Geliyorum. Bakın buraya. Böyle girdim. Şimdi tekrar bir zincir çekiyoruz. İki kez sarıyoruz ve buradaki boşluğa, bakın, buradaki boşluğa giriyoruz. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde şurayı buraya yapıyoruz. Evet, yine bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir buraya, tepeye geldim. Buraya bağlıyorum bakın. Buraya bağladım. Tekrar bir zincir çekiyorum. İki kez sarıp aynı şekilde bir, iki, üç ve dört. Bunun aynısını buraya da yapıyorum.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane yine aynı şekilde yaptık. Şimdi bir zincir, buraya geldik. Bir sık iğne, tekrar bir zincir, üzerine iki kez doluyoruz. Başlangıçta buraya yarım bir model yapmıştık. Bakın şurası. Aynı şeyi şimdi buraya da yapacağız. Tutalım buradan. bir, iki, üç, dört. Araya iki zincir, iki kez sar. Gel buraya. bir, iki, üç, dört. iki zincir, iki kez sar. Aynı yere tekrar. bir, iki, üç ve dört. Evet, bakın kenarda bir, iki, üç tane yaptık. Şurada olduğu gibi bu şekilde. Şimdi burada bir zincir çektim ve döndüm. Döndüm. Şuraya hemen bir tane sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç tane zincir çektim ve bu üç zinciri üzerine alıyorum. Şuraya bak, buraya atlıyorum. Buraya bir ikili trabzan yaptım. Şöyle. Araya iki zincir. bir, iki. Üstüne al. Yine hemen buraya ilk kafesin içerisine bir ikili trabzan daha. Tekrar yuvaları oluşturuyoruz bakın. bir, iki, üç zincir. Buraya geliyoruz. Şuraya geldiğiniz zaman şu iki burada, iki burada, şuraya sabitleyeceksiniz. Bakın bu şekilde. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç. Üstüne al. Burası bir ikili trabzan. bir, iki zincir. Bura bakın ilk kafes. Yine bir yuva daha oluşturduk. Hemen üstünde bakın dikkat ederseniz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. bir ikili trabzan. Araya bir, iki zincir. Yine Bir model. Bakın yeri daha koyduk. bir, iki, üç zincir. Tam ortaya sabitledim. Tekrar bir, iki, üç zincir. Buraya bir ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar buraya bakın. Buraya gidiyoruz. bir ikili trabzan. Bu şekilde bir yuva daha oluşturduk. Bakın. Şurada bir yuvamız vardı. Şimdi burada bir yuvamız var. Şimdi üç zincir çekelim. bir, iki, üç. Şuraya şöyle bakın. Sabitleyelim. Şimdi burada bir zincir çekip dönüyorum. Yine buraya döndüğüm kısmı bir zincirle sabitleyelim. Bir zincir daha çekelim. Buraya şu modeli tekrar koyacağız. Bakın. Bir, iki kez saracağız. Bu yuvaya girip bir, iki, üç, dört. Araya iki zincir. bir, iki, iki kez sar. Aynı yere üç, dört. iki kez saracağız. bir, iki, üç, dört. Aynı işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Çok basit. Bakın bir, iki, bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yine beş tane geliyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Buraya monte ediyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Sarıyorum. Bu sefer buraya aynı modeli tekrar koyuyorum. Evet bakın. Bir zincir çekiyoruz. Buraya sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekiyorum. İki kez sarıyorum. Son kafese geldik. Buraya aynı şekilde beş tane trabzan yapıyoruz. iki zincir, bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, iki kez sar. bir, iki, üç, dört.
Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir zincirimizi de unutmayalım. Evet, geldik. Şöyle bakın son kısma. Şuraya girdik. Bir zincir. Buraya döndüm. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir üstüne aldım. Hemen şuraya, hemen öndeki kafese ne yaptım? Bir ikili trabzan yaptım. Şurayı tekrar yapıyorum bakın. Şu sıradayız arkadaşlar. İkinci sırada row ikideyiz bakın. Tekrar geldim. bir, iki, üç zincir. Şöyle bir, iki, üç. Buraya sabitliyorduk. Tekrar bir, iki, üç zincir üstüne al. Şuraya bir ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar diğerine geçiyorum bakın şuraya. Yine bir ikili trabzan. Yine kafeslerimizi oluşturuyoruz bu şekilde. Devam edelim şimdi sonuna kadar bu kafeslerimizi aynı şekilde yapalım. Evet bakın bu şekilde buraya kadar geldik. bir, iki, üç zincir. Hemen buraya girdim. Tekrar bir, iki, üç zincir. Üstüne aldım. Şuraya bakın. Hemen buraya bir ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir, sonrasında iki kez sarıyorum. Şuraya alt kısma geliyorsunuz. Buraya bir, şu alt kısma geliyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde bir kenar oluşturduk bakın. Şimdi bir zincir çekelim, dönelim. Buraya bir sık iğne yapalım. Şimdi bakın yarım modeldeyiz arkadaşlar. Burada tam yapmıştık. Şimdi burada şu yarım modeli e, üçüncü sırayı gerçekleştireceğiz. Ne yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki kez sardık. Aynı yere bir, iki, üç, dört.
İki tane zincir aynı yere. Böyle üç tane yaptık. Yani şurayı yapıyoruz bakın. Row üç. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir geliyoruz. Şuraya bunu sabitliyoruz. Bakın. Kenar böyle. Tekrar bir zincir, iki kez sarıyoruz ve ne yapıyoruz? Buradaki yuvalara şu modeli koyuyorum buraya. Evet, bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane hemen yaptık. Bir zincir buraya sabitliyoruz ve tekrar bir zincir. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Modeli tekrarladım aslında. İki kez göstermiş oldum. Bu şekilde gösterdiğim gibi yaparsanız karşınıza bakın böyle bir güzellik çıkacak. Gördünüz mü? Çok şık bir model. Her yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel bluzlar, şallar, tunikler, çantalar, her şey olur arkadaşlar. Yazlık tüm projeleriniz için mükemmel bir model gerçekten de. Etek de yapabilirsiniz. İçerisine bir astar koyarak her türlü değerlendirebileceğiniz çok şık bir model diye düşünüyorum arkadaşlarım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Burada özellikle, evet arkadaşlar, özellikle burada bakın en altın üstünde bir sıra yarım, bir sıra tam, yarım, tam şeklinde yapmayı unutmayın. Zaten ikisini de gösterdim. İkişer kez neredeyse. Ve işte karşınıza böyle bir güzellik oluşuyor bunları yaptığınız zaman. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.